Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda Onvo televizyonlarda tek frekans, tek kanal, yeni kanal ekleme işlemi nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Kumandamızdan menü tuşuyla giriş yapalım. Daha sonra en altta uydu anten ayarı satırını okeyleyelim. Evet. Burada TürkSat satırını okeyleyelim. Sol tarafta okeylendiğini görelim. Daha sonra kumandamızdan EPG tuşuyla şu sol en alt köşedeki EPG tuşuyla TP listesine girelim. Evet, burada eklemek istediğimiz frekansı arkadaşlar internetten bulup sarı tuşla frekans girişi yapalım. Evet, internetten bulduğumuz frekansı eklemek için kumandamızdan sarı tuşa basalım. Evet. Buraya örneğin Habertürk'ün frekansını ekleyelim. Frekans yazan yere Habertürk'ün frekansı 12209 10.000 horizontal 12209 sembole 10.000 yazıyorum. Polarite H horizontal okeyliyorum. Eğer aradığınız frekans listenin içinde varsa var olan transponder diyecek. Böyle bir durumda exit ile çıkış yapalım. Olduğu için. Evet, buradan ben 12209 frekansını arayacağım arkadaşlar. Evet, bakıyorum. Numaralar küçükten büyüğe doğru gidiyor. Bazen tersi olabiliyor. Büyükten küçüğe gidebiliyor. Devam ediyorum. Evet. Benim eklemek istediğim frekans içinde varmış zaten listenin içinde. Evet. Frekansın üzerine geliyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra sol tarafa işaretledikten sonra kumandamdan mavi tuşa basıyorum arkadaşlar. Buradaki ayarlarımız diğer kanalları izlediğimiz için buradaki ayarlarımız tamam demektir. Buraları ellemiyoruz arkadaşlar. Evet, mavi tuşa basalım. Burada arama türünü standart arama diyoruz arkadaşlar. Kanal tipine şifresiz, servis tipine tümü. Bu şekilde olduktan sonra OK'ye basalım. Evet, kısa bir sürede tek frekans olduğu için çabucak tamamlayacak arkadaşlar. 4 kanal bulundu zaten. Evet, gördüğünüz gibi Habertürk paketinin frekansı 4 kanal gelmiş arkadaşlar. Bu televizyonlarda eklenen kanallar TV kanallarının sonuna gider. Gördüğünüz gibi 4 kanalımız yeni kanal olarak eklenmiş arkadaşlar. Kolay gelsin.